Aklımı delireceğim. Yaz rüzgarı içime de esse ya birazcık. Bazen kalbimi hissetmek için stetoskopla dinliyorum demişti boynundakini göstererek Emel. Bugün ben de biraz öyleyim çok Emel'im, biliyor musun? Ajansın tüm sorumluluğuyla çöktüm kaldım. Sadece kahve içip isimsiz prensin fütursuzluğuna özeniyorum tam 6 saattir. Sanki yarın sabah 10-11'deki toplantıda müşteriye dahiyane fikrini sunacak olan ben değilmişim gibi. Ya ben ağzıma biber sürseydim de Burak'ın fikrine bok atmasaydım. Sus be kızım. Ya sus azıcık işte. Al bak. Tatilde herkes gezerken sen oturup Bongom entrikalarını da unutmaya çalışırsın yetiştirmen gereken sunumu. Botoks etkisi yapan altın tozu içerikli krem Gencix. Evet. Bak elimde duruyor bak böyle janjanlı paketiyle. Kokusu da biberiye gibi. Yani fresh, hoş, eyvallah da. Mesela yani mavi anemon olsaydı kokusu ben hiç etkisine bakmaz alırdım. Mavi anemon en sevdiğim koku olabilir misin acaba sen? Biberiye olunca içeriğine daha çok gömülmem gerekti şimdi. Araştırmam, kullanıcı yorumlarını okumam, satıcıya sorular sormam vesaire, ikna olmam lazım almak için bu botoks etkili kremi. Saçmalama Deniz. Ne iknası? Sen kimyasal içerik kullanmazken bu her yeri zehir olan kremi zaten almazsın. Ne uzatıyorsun konuyu ya? <laughs> İşte bu. İşte bu. Tam olarak da bu yüzden uzuyor konu. Evet, buldum. Saatlerdir sunumun başına oturmamamın sebebini buldum. Yahu ben onay vermiyorum ki bedenim eyleme dökülsün. Muhtemelen bilinçaltımın kabul etmediği kremi zihnim övecek ve sevecek cümleleri bulamıyor. Bulamamayı geçtim. Zaman ve enerji harcamak istemiyor. Bu yüzden de oyalanıyorum. Emel kızım bak stetoskopsuz duydum kalbimi. <laughs> O zaman 2 ay önce sıkıldım deyip giden ve geçen gün aklı başına gelip geri dönen eksimin de kahve içme teklifinde ıkınıp kasılıp hemen cevap veremeyip 8 saat sonra <laughs> bakarız diye geçiştirme bir mesajla dönüş yapmamın sebebi de buymuş. O zaman duymamışım, kalbim konuşmuş meğer. <gasps> Ah canım kalbim. Sevmiyor, kabul etmiyorsa bir taraflarım bedenimle iletişim kuruyor benimle. Evreka! Tabii ya. Başka nasıl olacaktı? Sıkıntı, kasılma, bazen ağrılar, karın ağrısı, diz ağrısı, bel ağrısı, bazen mide bulantısı. Hepsi iletişim aslında. Bak yapma, senlik değil diye gelen sinyaller. Sinyali görmez ya da görmezden gelirsem ne oluyor? Bodoslama giriyorum duvara, frenim tutmuyor elbette. Gözlerim kamaşıyor. Çok mu parlak bugün ya? Böyle ekstra bir parıltı var sanki etrafta. Peki şimdi? Anladım. İçimden bir şey bu kreme okey vermiyor ve o yüzden de yaratıcılık kısmım çalışamıyor. Okey. O çalışmayınca da kendimi yetersiz hissetmemek için isimsiz prensle takılıyorum. En azından hala gülebildiğim birileri var. Deniz, para kızım. Bak para. Bu iş çok önemli. Ciddi bir yatırım var ajansa sunum geçerse. Evet, tabii biliyorum. Kızım krediyi kapatırsın, rahatlarsın, başlatma işine de çalıştır saksıyı, diyor Kadife.
Kadife, o benim zihnim. O hiç memnun olmaz yeni insanlarla tanışmaktan. O yüzden aman diyeyim, belli etmeyin burada olduğunuzu. Sonra olan bana oluyor. Vır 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 konuşur susmaz, kim bunlar, ne sunuyorsun aklını duygularını bıdı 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 diye. Bak hiç çekemem bu melankolide Kadife'nin vır vırını. Lütfen sessizce saklanın olduğunuz yerde. Şşş, sessizlik. Tamam Kadife, tamam duyuyorum seni. Söylediklerinin farkındayım. Ancak içimin kabul etmediği bir şey için ilham beklemem başlıca saçmalık değil mi? İlham şevkle gelir Kadife. Sanattır ve aşktır kaynağı. Krem benim seçimlerime yakın içerikte olsaydı, ya geçtim kimyasalını falan, ya mavi anemon koksaydı bari. Yahu Kadife, bir yerden sempati uyandırsaydı bende, işte o zaman bilirdim nasıl etkileyeceğimi müşteriyi. Fikir sevdiğim alandan gelir ve sevdirir olurdu şüphesiz. Anlasana Kadife, bağlantı kuramıyorum benden ötesiyle. O ilham gelmiyor, akmıyor, o akıla bağlanamıyorum. Aradığım kişiye şu an ulaşılamıyor Kadife. Yok canım yok, hat çekmiyor, akım yok, yok işte bak yok. Bu zorlamayla nasıl bir fikir çıkartıp nasıl bir sunum hazırlayabilirim ki? Hissetmiyorum. Hadi çıktı abidik bir şey ve hadi sundum diyelim. Sunmam ki zaten. Benim diye sahiplenemeyeceğim hiçbir şeyi sunmadım bunca senedir. Kadife, kızım nasıl kuruldu bu ajans sanıyorsun? Kendimden olmayanlara sunum yapmayarak geldim ben buralara. Ha. <laughs> Haklısın. E şimdi ne değişti değil mi? Dediğin gibi ajans bu kadar büyük bir bütçeyi görmedi şimdiye kadar. Tatil öncesi herkese iyi gelir dedim ikramiye sürprizde. Zihnim işte. Hep senin yüzünden Kadife. Yine senin yüzünden. O zaman da senden ötürü bu düşüncelerle kabul ettiğim işi. Şimdi de stresini yaşıyorum. Bu böyle olmayacak. Gün bu kadar parlakken yüzmeye gitmek istiyorum ben, tamam mı? Hem de Burak'la. Gönlünü de almış olurum. Gün batımı da çok güzel oluyor. Yetişmeliyiz. Aa tabii önce yapmam gereken bir şey var. Ah selam Bedrettin Bey. Evet sunum. Ha yok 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 hazır değil. Yok yok ileri tarih de değil. Hayır hayır ödeme için de aramadım. Yok iyiyim sağ olun. Siz nasılsınız? Evet havuz. Yok ben sevmem havuz. Ben deniz severim. Bedrettin Bey, ben de tam bunun için sizi aramıştım. Bedrettin Bey ben denize gidiyorum. Onu haber vermek için aradım sizi. Yok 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 sizi davet etmiyorum. Ben hesabınıza gönderdim iş için yatırdığınız ön ödemeyi. Niye mi? Vazgeçtim Bedrettin Bey, vazgeçtim. Biz sunamıyoruz sizin kozmetik ürününüzü. Yok bir şey olduğu için sunamıyoruz yani. Öyle bir şey. Böyle yok çalıştık olmuyor, beğenmiyoruz. Evet. Sözleşme evet. Ha evet onu da düşündüm. Siz de uygun görürseniz sizi çok sevdiğim ve güvendiğim başka bir ajansa yönlendireceğim. Gerçekten en iyi sunumu sizin için hazırlarlar. Evet. Tamam. Ben hemen arıyorum onları da.
Süper. Okey. İyi günler, iyi günler. Ha ha, efendim buyurun. Niye mi? Mavi anemon Bedrettin Bey. Mavi anemon olsaydı sunumunuz yarın hazırdı. Oh be! Oh yaşasın özgürlük. Alo Emel. Bırak Emel. Bırak. Neyi yapmaya zorunlu hissediyorsan bırak hemen. Korkma bak, stetoskopsuz duyacaksın kalbini, sana söz. Şimdi sakince tüm zorunluluklarını bırak ve mayonu giy. Yarım saate almaya geliyoruz seni Burak'la. Yalnız uyanmayı pek sevmem de. <laughs>